Bitkiler Vadisi.
Adana aslında şifalı bitkilerle beslense bu hastalıkların hepsinden uzak duracak. Yani 200 çeşit romatizmal hastalığın her bir tipini şu şehirde görebilirsin. 1 milyonu aşan nüfusuyla Adana, Türkiye'nin ilk 5'e giren büyüklükte bir vilayeti. Bu ormanların içinde dünyanın en güzel Mersin yaprağı var. Üstelik bu Mersin ağacı Hambeles adını verdiğimiz, Adana'nın kendi yerel dilinde murt da denir. Biraz böyle mayhoş bir tadı vardır. Fakat o tadın içinde pankreası yenileyen, içindeki alfa, beta, delta hücrelerine muhteşem destek veren miritilin gibi maddeler içerir. Yani biz düşün, bir hambelesin kıymetini bilmiyoruz. Mersin yaprağında en az 25 adet, 25 tane antiseptik diyeceğimiz mikrop öldürücü madde var. Bir Mersin yaprağı ekstraktı içinde düşün, bir ton Mersin yaprağından yaklaşık yarım kilo kadar öz çıkartıyorsun. Bu özün içinde en az 25 mikrop öldürücü madde, antibiyotik gibi diyorum. Bitkiler ilaç değil. Bitkiler destek, gıda takviyesi olarak geçiyor. Aynı Mersin yaprağının içinde iyi değerlendirilirse doğal insülin niteliğinde maddeler var. Yani insanoğlu günde 3 kez, 4 kez iğnelerle insülin ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Halbuki 3 kez yemekten 20 dakika önce Mersin çayı içilse, Mersin suyu alınsa, Mersin hapı yutulsa emin ol doğal insülin. Biz şu anda Diasil diye bir seti 3 aylık şekilde insanlara tavsiye ediyoruz. Niye 3 ay? Şeker hastalığında pankreasın yenilenmesi en erken 3 ayda olur.
Bitkiler Vadisi.